İnanamıyorum. Bütün bu başıma gelenlere inanamıyorum.
Zor. Anlıyorum seni.
Ne diyecekti acaba annem o videoda? Ne anlatacaktı bana?
En azından bir şeyin kesinliğinden eminiz.
Neymiş?
Baban sana yalan söylüyor. Belki diğerleri de. Belki de hepsi.
Buna inanıyorum. Ama sonra inanmak istemiyorum. Ve inanmamak için bulduğum o küçücük umuda bütün kalbimle sarılıyorum. Niye böyle oluyor?
Normal. Çok beklenilesi. Zeliş vurulduğunda onu 10 ayrı doktora götürdüm. 9'u umut yok dedi. Düzelmez. Ama bir tanesi binde bir de olsa bir umut var dedi. O ihtimal var ya, benim içimi umutla doldurdu. Kesin düzelir gözüyle bakıyordum. İşin kötüsü ne biliyor musun?
Ne?
Halen öyle bakıyorum. Umut çok acayip bir şey. İnsanı kendine hapis kılıyor.
Benim bu gece bütün umutlarım tekrardan tükendi. Belki annem beni kimin öldürmek istediğini bile biliyor. Belki babam başka birisi. Babam Ömer mi acaba? Ayrıca Savaş'ın bütün bu olanlarla ne alakası var? Bu adam ben onu gördüm diye öldürmek istemiyor muydu beni? Nereden çıktı şimdi bu? Nereden buldu bu videoyu?
Ama bu sorunun cevabı basit.
Neymiş?
Ailenden biri verdi ona.
Niye versin ki?
Yarın mahkeme var. Elini güçlendirmesi lazım.
Yarın mahkemede asla kararımı değiştirmeyeceğim. Asla.
Mahur, ben seni asla bırakmayacağım. Ne karar verirsen ver yanındayım. Tamam mı? Tamam, bazen kavga ediyoruz. Anlaşamıyoruz. Ama ben senin yanındayım. Bunu unutma.
Neden peki? Senin bu olanlarla ne ilgin var? Maraşlı, sen de benden bir şey gizlemiyorsun değil mi? Senin bütün bu olanlarla hiçbir alakan yok değil mi?
Beni sen buldun.
Beni sakın bırakma, olur mu?
Sen istemediğin sürece seni bırakmam. Tamam mı? Haydi kalkalım artık. Kimseye de bir şey söylemek yok. Tamam mı?
Tamam.
Güzel. Hadi.